Kendimden özür diliyorum. Yaşadığım süre boyunca hep merhametimin arkasından yürüdüm. Beklentilerimi arkada bıraktım. Kimseden bir şey beklemedim. Doğrusu bu sanıyordum çünkü. Yaşadıklarımı, yaşayamadıklarımı içimde sakladım. Sustum, bastırdım. Olsun dedim insanlık bende kalsın. Ben en iyisini yaşatayım ki istemeye yüzüm olsun dedim. Verdim. Hep verdim. Karşılığını alıp almadığına bakmadan aslında güçlü olmak değil de Ama olmak zorundaydım ve bırakıldım. Kendimi hep erteledim kimsenin beni anlamadığını bildiğim halde hayatıma girenleri bana verilmiş bir görev olarak gördüm. Herkesi mutlu etmek zorundayım sandım. Benim de mutlu olmam gerektiğini unutmuşum eğer. Görevim neyse en iyisini yapmalıyım ki vicdanım rahat etmeliydi. Birilerinin de bana karşı görevleri olduğunu hiçe saymışım oysa. Bana verilen rolleri en iyi şekilde oynarken onların rollerini iyi oynayıp oynamadığına hiç bakmadım. Karşımdakilerin eksiklerini tamamlamaya çalışırken onların hatalarını görmeye vaktim kalmamış sanki. Beni üzmelerine bakmadan karşılığında ne aldığıma ne hissettiğimi aldırış etmeden hep verdim. Nasıl unutmuşum unutturmuşlar aslında. Paramparça olmuş kalbime, cayır cayır yanan içme, doğruları söylemeye çalışan beynime, mutsuz yüzüme. Hep sus dedim. Sen sus. Kendimi haksızlık ettim. Kimse etmediğim kadar. Herkesi dinledim. Kendimi dinlemediğim kadar kimse benim yüzümden mutsuz olmasın diye hiçbir şeyin sebebi ben olmayayım diye mutluluk oyunlarını oynadım. Yetmedi. Yeni oyunlar buldum. Ama bir gün bir bakmışım ki param parça olmuşum. Tutunacak tek duygu bırakmamışım kendime. Kendimi teselli edecek tek şey yokmuş hayatımda. Allak bullak olmuşum. Kendimi aramaya çıktığımda yorgun, yılgın, bitkin bir köşede saklanıp ağlayan bir kız çocuğu olarak buldum. Ve ona elimi uzaktım. Diyebildiğim tek şey geçti. Bir daha seni kimse üzemeyecek. Şimdi sen de özür diliyorum seni bu kadar hiçe saydığım için, insanları seni bu kadar ülmelerine müsaade ettiğim için, seni hiçbir zaman dinlemediğim için, üzerine bu kadar sorumluluk yüklediğim için, hakkın olan bütün duyguları sana yaşatamadığım için. Şimdi tekrar söylüyorum. insanlığından, kalbinden, duygularından, çocukluğundan, hislerinden, özür diliyorum galiba almadan verdiğim Allah'a mahsus